Sürünüyoruz.
Neden efendim?
Ekmek 5 liraya, bir peynir 200 liraya bir kilo. Yani bunun nesi yani?
Peynir yemiyor musun?
Yumurtayı yiyemiyoruz, peyniri boş ver. Dümenciler yiyor işte. Dünya.
Efendim şu an peynir yemiyor musunuz? Yumurta yemiyor musunuz?
Nasıl yiyeceksin? Yumurta yiyoruz işte. Fakirin de son yediği yumurta zaten. He? Fak Hayır.
Emekli misiniz efendim?
İşim yok.
Çalışmıyorsun.
Yok. Eşten dosttan geçiniyoruz.
Nasıl oluyor bu iş?
Ya Bilmiyorum Allah'ın bir şeyi de onlara vahiy iniyor demek ki bize de iniyor vahiy. E bu işin sonu var tabii.
Peki ne olacak hep böyle birileri mi yardım edecek size? Şimdiki.
Ya millet dilenci oldu zaten ya. O şeyli insan kalmadı ki. Olay bu. Yani doğruya da yanlış diyor, yanlışa da doğru diyor. Tuhaf bir toplum olduk. Bak.
Peki önümüzde bir seçim süreci var.
Hı?
Önümüzde bir seçim süreci var.
Seçim süreci bunlar gidicidir büyük ihtimalle.
Gidici olduğunu düşünüyorsun. Neden öyle düşünüyorsun?
Ya neden?
Vereceğiz diyor tekrar. Oy vereceğiz.
Kim verecek bizi?
Anketler onu gösteriyor.
Ya onlar mamalananlardır. Onlar e, makarnacı teşkilatı. Anladın?
Öyle mi düşünüyorsun?
Be, ya öyle mi düşünüyor mu? Öyle zaten. Yani benim gemim yürüyor.
E peki tamam diyelim ki Cumhurbaşkanı Erdoğan gitti. Kim gelsin yerine?
Ya, ya kim gelirse gelsin Erdoğan'dan başka adam mı yok?
Alternatif ne var mesela?
He?
Kim var?
Ya sıradan bir adam bundan daha iyi yönetir ya.
Kim mesela?
Ne?
Kim?
Ya isim niye vereyim? Şey var.
Ha şu, şu adam bu ülkeyi yönetir Erdoğan'dan sonra dediğiniz kim var?
Ya bu adamdan sonra mecliste hiç mi adam yok? Türkiye'de Erdoğan'dan başka.
İşte soruyorum kim?
He?
Kim?
Mansur Yavaş gelir, o gelir. Yani İmamoğlu gelir falan filan yani. Yani isim ortaya
Siz İmamoğlu'nun ülkeyi yönetebileceğini düşünüyor musunuz?
Ya ben Mansur Yavaş'tan tarafım yanayım.
Mansur Yavaş ülkeyi yönetebilir mi?
Yön- Niye bu yönetiyor da nasıl yönetmeyecek ya?
Sizce Ankara'yı yönetebiliyor mu?
Yönetir, yönetir, yönetir.
Yönetiyor.
Yönetiyor bana göre ama ben Ankara'da değilim tabii. Yani
E peki tanımadığınız birine nasıl oy vereceksiniz? Şimdi Ankara'da değilsiniz. Ne yaptığını bilmiyorsunuz. Geçmişini bilmiyorsunuz.
Ankara'da bizim tanı bir insan arkadaşlarımız var en azından on.
Ne diyorlar?
Ha, iyi diyorlar. İyi, başarılı diyorlar.
Başarılı diyorlar.
Yani
Yani akrabalarınız bunu söylediği için Mansur Yavaş'a vereceğim diyorsun.
20 yıldır eğer düzelteceksen zaten düzeltecektin. Yani düzeldik.
Düzelmedi mi ülke?
Düzeldik abi. Çok güzel düzeldik abi. Ben
E ama şimdi siz çalışmadığınızı söylüyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ya işte e, hükümet bu ülkeyi yönetemiyor diyorsunuz. Düzeltemedi diyorsunuz. Ama siz kendiniz çalışmıyorsunuz.
kardeşim şimdi şimdi anla- anlatamadım.
Oradan buradan borç alıyorsunuz diyorsunuz. İşte oradan destek alıyorum diyorsunuz.
Anlata anlat.
Buradan.
Şimdi bak anlatamadım ben.
Ama burada bir şimdi tezatlık var. Bunu netleştirin.
Bak şimdi. Burada çalışan
Demek ki çalışsanız çok rahat geçineceksiniz.
ne? <laughs> Çalışan bir ev kirası kaç para?
Ama az önce başkalarının mikrofon tuttuk. Biz çalışıyoruz diyor. Bize yetiyor diyor.
Yetiyor.
Evet.
O zaman biz de verelim abi.
Sizden önce iki kişiye tuttuk mikrofon.
De onlara yetiyorsa bir kira kaç para ki?
Ama tüm dünyada bir enflasyon sorunu var.
Nasıl dünya?
Almanya gibi bir ülke şu an enflasyonla boğuşuyor. Kışı nasıl geçireceklerini düşünüyorlar.
Sütte de mi var enflasyon ya? Yumurta
Var tabii her nokta her şeyde var. Süt ürünleri en pahalı ürün olmuş. Geçtiğimiz günlerde TÜİK açıkladı.
ya sen e, hayvanlara verilecek şeyi Bulgaristan'dan dışarıdan ithal edersen öyle olur abi.
Ama tamam da enflasyon olayı tüm dünyada var. Amerika'da bile var ya. Amerika'da da ciddi anlamda enflasyon var.
Şimdi şimdi Ukrayna diyorlar mesela Ukrayna'da savaşta, Rusya'da savaşta e, enflasyon bizden düşük. E, nasıl olacak? De burada bir sıkıntı var yani.
Ne olabilir bu sıkıntı?
Hazır yemek. E, Hazır hazır.
Ama siz de hazır yiyormuşsunuz bakın. Sağdan soldan geliyormuş.
Ben ben 65 yaşındayım. Daha devletten 1 lira almamışım.
Etrafınızdan mı alıyorsunuz?
Ya ya kendim çalışıyorum. Bir şeyler günlük çalışıyorum ve eşten dosttan idare ediyoruz yani.
Eşten dosttan. Kim bu eş dost? Bizi söyleyin de biz de alalım ya. <laughs> Vallahi merak ettim.
Neyse.
Nasıl geçindiğimiz hakkında düşünmek gerekiyor. Herkesin yoksa geçinme bütçesi var. Hani diyoruz ya yeri geldiği zaman sihirli cümle Allah kimseye çekemeyeceği yük vermez. Herkesin bir yükü var bir şekilde çekiyor. Ama önemli olan gayri safi milli geliri ayarlayıp geçinmek. Maalesef o mümkün değil. Şimdilik teşekkür ediyorum. Başka yardımcı
Siz şu anda geçinebiliyor musunuz, geçinemiyor musunuz?
Mecbur geçineceksin. Geçinemezsen ne yapacaksın? Mecbur geçinemiyorsan bile bir şekilde geçiniyorsun.
Nasıl geçiniyorsunuz? Mesela ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Ya çok objektif bakmak lazım olaya. Baktığın zaman kısaca aslında geçinemiyorsun. Ama işte e, kafanı soktuğun bir yerim var, gırtlağından geçen bir ekmeğim varsa geçiniyorum diyorsun kısaca.
Ya vallahi ne olsa geçinemeyiz. Şimdi ne kadar para olsa o kadar masrafın oluyor. Yani az geldi mi az geçiniyorsun, çok geldi mi çok ne gibi yani ben ne anlatayım yani şimdi sana desem param çok olsa giderim çok olacak.
Şu şartlarda bugüne baktığınızda geçinebiliyor musunuz?
Ya desen yalan yani. Çoluğum çocuğumu rahat geçindirecek bir yalan. Ama işin bilsen kazanmak istesen kazanıyorsun yani. Bilmiyorum kazananlar var yani. Kazanıyorlar.
Çalışıp kazananlar var.
E, muhakkak.
Yani çalışınca demek kazanılıyor.
E, tamam çalışarak kazan yani bir dengesizlik de var.
Nedir o dengesizlik mesela?
Ya ne diyeyim yani sana? Örneğin atıyorum haksız kazanç çok var.
Yani bunu, buna nasıl örnek verebilirsiniz? Mesela haksız kazanç derken. Biraz açalım bunu.
Ya
İzleyicilerimiz daha iyi anlasın.
açalım bunu. Yani örneğin anlatıyorum. Biri aynı işi yapıyor bilmiyorum yani çok kazanıyor. Biri aynı işi yapıyor bilmiyorum az kazanıyor. Hani ben orada biraz şeydeyim. Yoksa herkes çalıştığı şeyden muhakkak bir şey alıp bir ekmek yiyor yani. Yoksa bu kadar kişi nasıl oluyor, nasıl yaşıyor yani, nasıl geçiniyor? Yani o da yalan yani muhakkak var bir geçinme şeyi. Ama dersen kimseden memnun değil dersen memnun değil.
Yani ne diyelim buna? Hem iyi hem kötü diyelim başkan.
Şu anda geçiniyoruz. Ben emekliyim. Ee, normal şekilde geçiniyoruz.
Yani aldığınız emekli maaşı yetiyor diyorsunuz.
Yani normal şekilde normal şekilde geçiniyoruz, ye- yetiyor yani. Fazla aşırı gitmez, yetiyor.
Yani aşırıya gitmiyor musunuz?
Aşırı gidemiyoruz, gidemiyoruz. Gitmek istesek de gidemiyoruz yani.
Mesela aşırıya gitmek isteseydiniz ne yapmak isterdiniz? Yani sizin aşırılığınız nedir?
Vallahi aşırı demek ki araba, lüks araba, bilmem ne, bir villası bilmem ne falan böyle bir şey yok. Normal evinde hayatı yaşıyor.
Kira ödüyor musunuz?
Ki Kira ödemiyorum. Kendi normal iki, iki oda bir evim var. Orada yaşıyorum mesela.
Kendiniz mi aldınız?
Kendim aldım.
Hı.
Evet.
Ya emekli maaşımla geçiniyorum diyorsun.
Aynen kira vermeden sonra normal geçiniyoruz.
Burada mı?
Evet.
Çok şükür iyiyiz. Bilmiyorum başkasını.
Nasıl? Yani aldığınız e, ücret
Ben yabancıyım.
öyle mi?
Hı hı.
Yani şu an geçiniyor musunuz burada?
Çok şükür kızımı çocukuna bakıyorum. O da okuyor üniversitede.
Hı hı.
Şimdilik iyiyiz. Bir şey diyemem.
Teşekkürler efendim.
Size de teşekkür.
Evet geçinebiliyorum.
Rahat bir şekilde.
Çok şükür.
Yani aldığınız gelirin bu noktada ay sonu getirebiliyorsunuz.
Tabii çok rahat getiriyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ticaretle uğraşıyoruz dediğim gibi. Bir süt firmasının bayiliğini yapıyoruz. Ben şuna inanıyorum. Benim günün sonunda evime gittiğimde nasıl hani huzurlu bir şekilde gitmek istiyorsam benim çalışanım da aynı şekilde evine mutlu ve huzurlu gitmeli. Benim hani hayat felsefem de bu zaten. Çalışanlarıma da bu pencereden bakıyorum. Bu, bunun gereğini yapmaya çalışıyorum.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.